Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Bugün traktör videosu çekeceğiz.
Arkadaşlar like atmayı unutmayalım.
Bir de abone.
Arkadaşlar Samet Kuştaş kanala girin ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, benim kanalım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi traktör iyi sürülmüyor. 15 yıldır sürülmeyen tarla. 15 yıldır hiç sürülmüyor. Ve şimdi de sürüm yapılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi toprak sert olduğu için traktörün önü kalkıyor. Zorlanıyor. Birazdan görürüz. Sonunu gör. Şimdi arkadaşlar göreceksiniz. Traktörde ne olacak. Arkadaşlar bak çok iyi izleyin. Bak şimdi. Bak ayrıntıya bak. Gördünüz değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar videoya like ve abone olmayı unutmayalım. Güle güle.